Haydi bakalım abi. Şöyle bir yenile tekrardan. Oho! Herkese merhaba PGL'si. Bugün sizlerle birlikte gerçekten çok efsane bir video ile daha beraberiz. Bugün sizlerle beraber sonunda FIFA Mobile videosundayız ve bu FIFA Mobile'e geri dönüşümüzde özelde sizlerden gerçekten çok ama çok güzel bir like patlaması bekliyorum. Ve hala kanalda abone değilseniz de abone olup gönderi bildirimlerini açarsanız çok ama çok sevinirim. Ben şimdi FIFA Mobile hesabı satın alacağım dedim. Buldum ama birazcık sorunlar çıktı. Daha tam alamadım. Sattığım çocuk Mehmet Özbek bakın hesabı ne duruma getirmiş ve benim de coins harcamamı bile kabul etti ama bu videoda sizlere büyük bir ihtimal sadece snip taktiği ama coins bile harcayabilirsin dedi. Hatta 500.000 coins bile harcayabilirsin dedi. Mehmet Özbek'e gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum benim hesabı kullanmama izin verdiği için. Ve ayrıyetten de kanala abone olup gönderi bildirimleri açarsanız çok ama çok sevinirim. Ve hesabı bakın ne hale getirmiş. Sattığım hesabı çocuk sadece Griezmann vardı. Burada yeni ezber bozanlar almış. Gördüğünüz gibi bu hale gelmiş. Sol orta sayı falan güzelleştirmiş. Defans üçlü falan yapmış. Gerçekten çok efsane yapmış. Ben bu kadar iyi olabileceğini tahmin etmiyordum. Bunları almış. Bakın bunları almış. Bir de üstüne hesabımızdaki coins'e bakın. 1.3 milyon coins. Gerçekten helal olsun. Bunları neyle yapmış? Bunları yaptığı tabii ki bir şey var. Şurada benim bir sürü oyuncum vardı 79'luk. Gördüğünüz gibi onlar bitmiş. Yani 79'luk oyuncularımızı satmış. Ama olsun, sıkıntı yok çünkü gerçekten ben bu kadar yine de beklemiyordum. Hani 79'luk oyuncuları satsa da ben bu kadar beklemiyordum. Ama sonunda FIFA Mobile'e geri döndük. Ve gerçekten de çok ama çok mutluyum. Şöyle hemen İbrahim Teral, PG Teribra, İbrahim'in attığı snip taktiklerinden birisine bakalım şöyle hemen. Dur bir dakika şöyle. Hemen şöyle bir ilk olarak 79 taktiğine bir bakalım. Hemen şöyle pazara girelim. Ve 79'luk taktiği yapacağız ve hala telefonum gelmedi. Telefonum inşallah yarın alabileceğim. Abimin telefonuyla çekiyorum şu anda. Gerçekten de hani yani abime de teşekkür ediyorum. Onu da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Açıklamaya eğer koyduysam Instagram'ını, koymadıysam da yorumlara falan yazın. Neyse BGL, şimdi hemen şöyle tableti yan çevireyim. Şu anda var ya acilen çektim. Bayağı bir sıkıntılı durumlardayız ama bir dakika. Şöyle ekran döndürmesi açık ama dönmüyor. İlginç. Şöyle dönsene kardeş. Tablet dönmüyor beyler, ekran dönmüyor. Abi ekran yaklaştı. Bu nedir ya? Evet PGL, şimdi ilk taktiğimize geçiyoruz. Şimdi buraya koz yazalım abi. Abimin telefonu da bir değişik oluyor. Bu arada sürekli gruptan mesaj gelip gelip duruyor. Ben de buna gerçekten çok ama çok sinir oldum ama abi bu abimin telefonu da harbi iyiymiş ha. Benim telefondan iyi. Ben benimki daha iyi zannediyordum da bayağı iyi de. Abi bu kadar mesaj geliyor var ya, bayağı uyuz oldum şu an. Evet PGL'si Messenger bildirimlerini kapadım geldim çünkü sürekli olarak mesaj geliyordu. Ve gerçekten de çok sinir oldum. Şöyle hemen Figo, Fet hemen hızlıca yapalım. Taktikleri göstereceğim ve videoyu kapatacağım. Abimin telefonunda da hafıza yok. O yüzden video uzun süremeyecek. Çünkü bu program birazcık büyük kaydediyor kaliteli olsun diye ama maalesef birazcık sıkıntı var. Tüm pozisyonlar açık mı onu da tam olarak anlamadım ya. Bir dakika şöyle hemen hepsini kapatıp tek tek hepsini açacağım ben. Şimdi hepsini kapat abi. Şöyle sağ bek, sol orta saha, Santrafor, MF, kaleci, sağ forvet, sağ kanat, sol bek, SKB'lerin ikisi de açık. Sol forvet, galiba hepsi açık ya. Sol forvet, MO, sol kanat. Bu arada Tots'lar geliyor. Onlara da özel inşallah video çekebilirim. Hepsi açık PG'lisi ve haydi bakalım aramamızı yapalım. Bir dakika, yanlış mı yaptık ya? Ha bir dakika. Figo'yu kapatmamışız, o yüzden her şey berbat oldu. Figo, Fet. Şöyle Fet yazalım. Evet PG'lisi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bir tane Trippier var ama herhalde bu adamın değeri yoktur bu kadar ya. Şöyle bakacağız abi. Pazarı yenileyeceğiz. Bu Trippier'i nasıl hallederiz acaba ya? Adam da bayağı ucuz bir fiyattan koymuş. Bu arada pazar mı yenilendi? Ne oldu anlamadım ki. Şu an bir sürü pazar var. O yüzden bir tanesini illa yakalarız. Ben şöyle sürekli olarak yenileyim. Dediğim gibi bu video uzun süremeyecek çünkü abimin hafızası yok. Benim telefonum da daha gelemedi. Yani harbiden şu an cidden çok sıkıntılı durumlarda video çekiyorum. Çok fazla FIFA Mobile istiyorsunuz. O yüzden çekiyorum ama güzel bir like patlaması da yaparsanız çok ama çok sevinirim. Haydi bakalım abicim. Hadi abi hadi ya. Bir iki tane adam yakalayalım, sonra bir diğer taktiğe geçeriz. Hatta bu taktiği değiştirsek mi onu da bilmiyorum. Şöyle sağ beki kapatalım. Çok da önemli değil. Sinir oldum onu göre göre. Neyse şimdi hızlı hızlı şöyle tıklayalım bakalım. Bir sağ bek kapattık. Adam çıkmaya başladı. Neyse haydi abicim. Şöyle bir iki tane yakalayalım. Bir tane iki tane falan. Hemen bir diğer taktiğe geçeriz. Haydi bakalım abi. Umarım ekran şu an doğru düzgün kaydediyordur. Programı indirdim. Ayarlarına falan doğru düzgün bakmadım bile. Hani küçük bir şeylerine baktım ama tüm ayarlarına bakmadım. Umarım istediğim gibi kaydediyordur. Neyse bakalım. Haydi. Umarım bir terslik yoktur yani. Varsa da kusura bakmayın. Haydi bakalım. Bu şu bir hafta içinde her şeyin düzeleceğine inanıyorum. Bu bir hafta içinde düzelirse her şey gerçekten çok ama çok sevinirim. Tam eve internet geldi. Bu sefer de telefon gitti yani. Bizde de birazcık şanssızlık var ama olsun PG'lisi. Her şey ileride düzelecek. Evet PG'lisi haydi bakalım. Ve pazar yenilenmiş ama yakalayamadık. Bu arada Volkan'ın penaltı kaçırdı. Penaltı da o neydi öyle ya. Fenerbahçeliyim ama yine de bayağı bir sinirlendim. Bayağı bir güldüm de yani. Kaçırdı penaltıyı. Hani ilk anda gülmedim çünkü sinirliydim ama sonra tekrardan böyle bayağı bir paylaşıldı çünkü. İzleyince bayağı bir güldüm. Adam öyle bir penaltı kaçırdı ki neyse. Oha 13.500'den çok hızlı bir şekilde gidiyor. Bu kalecilerin değerleri tekrardan mı arttı? Bilmiyorum ama haydi abicim şöyle bir kez daha yenilenene kadar bekleyelim. Yakalarsak yakalarız. Yakalayamazsak da artık yakalayamayız. Bu arada bu video böyle sohbet videosu tarzında bir şey ama snip taktikleri de gösteriyorum tabii ki. Bir de snip de yapmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi sizlerden yorumlara da bekliyorum. FIFA Mobile'e geri dönmeme özel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Haydi bakalım abicim.
Hadi bakalım. Umarım mikrofon falan düzgün kaydediyordur. Harbi var ya. Çok önemli benim için bunlar. Hiç sıkıntı yoksa şu an gerçekten çok güzel şeyler olur. Briand'in pazarı da bize gözükmüyor. Şimdi orada yenilenmiştir Allah bilir var ya. Bize gözükmeyen pazar her zaman yenilenmiş oluyor abi. Ama büyük bir ihtimal satılmış mı? Ne olmuş abi? Yenilendi de satıldı mı? Hemen diğer taktiğe geçeceğim. Çünkü fazla uzatmamıza da gerek yok. Haydi bakalım abi. Şöyle bir böyle 5 kere daha yenileyelim. 5, 4. Ama kaçanları görüyorsunuz. Bunları alırsanız kar edersiniz. Yani merak etmeyin. Bunlar sizi güzel bir şekilde kar ettirir. Bu arada bu videoda paketle açalım haydi ya. Paketle açacağım ben bu videoda ya. Çünkü coins harcamamıza izin vermişken açalım. Ama Team of the Season'a da birazcık coins saklamak istiyorum. Adam bize 500k hak verdi. 500k'yı da Team of the Season'da harcasak vallahi iyi olur ama neyse. Bakalım bir daha yenileyelim. Bir daha yenileyelim abi. Son bir kez daha yenileyelim. Yok abi bakın gördüğünüz gibi çıkmıyor. Yenilenmiyor yani. Evet PG'li, şimdi hemen bir diğer taktiğimize geçelim. Evet PG'li, şimdi başka bir taktiğimize bakıyorum. Hemen şöyle sol forveti açalım. Sonra bunları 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 sağ orta saha hariç hepsini açıyoruz. Burada da stoper ve sol kanat bek hariç her şeyi açıyoruz. Ama tam olarak ne yazdığını okuyamıyorum ve fotoğraf da açılmayacağı tuttu. Deminden beri açılıyordu. Şimdi açılmayacağı tuttu. Vallahi şu an bayağı sinir oldum ya. Şu görüntüyü kaydet diyelim abi. Hemen hemen gidelim abi galeriye de. Görüntüyü oradan bakalım abi. Şu Messenger'la da var ya, ben bir tek ben yaşıyorumdur bu kadar çok sorun şu Messenger'dan. Gerçekten anlamıyorum şu Messenger'ı. Bir türlü çözemedim. Neyse haydi abi. Bak ekran dönmüyor. Tamam döndü, güzel. Şimdi abi Dia. Şöyle Dia'ya girelim abi. Dia. Sonra Peri. Bir dakika, Peri olur mu ya? Bu Peri'nin içinse eğer Peri olmaz. O yüzden ben sadece Per yazayım. Ne olur. Ama Peri'nin için değildir herhalde ya. Neyse ben yine de yazayım. Per yazayım. Kapat. Şöyle. Kon. Şöyle bir daha aç kapa. Sonra fil. Fili de yazdık mı? Şöyle bir daha kapatıyoruz. Ve şimdi min rating 82. Bu 82 taktiğiymiş. Zaten videoda göstereceğim son taktik. Çünkü büyük ihtimal hafıza bitecek PG'lisi, onu da söyleyeyim. Şöyle abi max teklifi de 19.999 yazdığımız anda şöyle hemen aramaya basalım. Ve gördüğünüz gibi abi şu kaçanlara bak. Neler kaçıyor. Taktik güzelmiş ya. Vallahi bu taktiği kullanın PG'lisi. Diğer taktiği boş verin. Diğer taktiği kessem mi neyse. Yani diğer taktik güzel, onu da kullanabilirsiniz. Zaten sohbet ettim orada ama bu taktik daha iyi. Coins'iniz varsa biraz alsam mı diye düşündüm. Aldım da kar mı ettim, zarar mı ettim? Büyük ihtimal zarar ettim. Neyse PG'lisi bir kere daha yenilenene kadar bekleyelim. Sonra da Ivan Şiş'in değerine bakıp videomuzun sonuna gelebiliriz. Belki de pakette açarım. Haydi bakalım abi. Ne zaman yenileneceği hakkında da bir fikrim yok. Keşke bir fikrim olsa. Bu arada 11 dakika kaydetmesi de ilginç ha.
10 dakika 1 GB falan oluyordu çoğunlukla ama neyse haydi bakalım. Daha iyi tabii ki ama telefonun hafızası yok ve kaydediyor, ilginç yani. İnşallah kayıtta falan sıkıntı yoktur. Haydi bakalım abi, şöyle birkaç kez daha yenileyelim. Bu arada pazara oyuncu mu koyulmadı? O kadar oyuncunun arasından bir de koyulmazsa harbi bayağı sinirlenirim, bayağı üzülürüm. Sinirlenmem ama o pazar yenilendiyse ve oyuncu koyulmadıysa harbi üzülürüm ya. Bakın öbür pazar gözüksün hadi ya. Hadi abicim gözüksün öbür pazar. Evet PGLS yenilenmiş ama oyuncu koyulmamış. Şimdi evet PGLS depolamada sorun çıkmış. O yüzden hemen bir iki tane paket açıp videomuzun sonuna geleceğiz. Depolama alanı doluyor diye bir bildirim geldi. Yeni paketler de gelmiş bu arada. Hemen şöyle bir tane turnuva paketi açıyorum. Sizler için bir tane turnuva paketi açıyorum. Haydi uzun zamandır paket açmıyorduk. Bu paketten güzel bir şey ver ya. Haydi bakalım geliyor bir şey haydi. Oha bayağı oyun. Bunlar ne lan? Ben bu paketi ilk defa açıyorum ha. Diğer hesabın diğer sahibi gibi bir şey. Ha, diğer sahibi, hesabın asıl sahibi açmış paketleri. Demin zaten videonun başında teşekkür etmiştim ona. Paketten de bir çöp çıktı sadece. Devam ete bastık. 1.210.000 kalmış. Hemen bir tane de HT paketi açalım. Sonra da videomuzun sonuna geleceğiz. Çünkü telefonun hafızası doluyor. Bu arada PGLS kanala abone olup gönderi bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi bakalım abi. Şöyle bir yenile tekrardan. Oho! Quaresma geldi. Güzel. Güzel abi. Vallahi iyi oldu. Keşke Lux yerine daha iyi bir inform gelseydi. Neyse PGL'si burada videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup gönderi bildirimleri açmayı unutmayın. Ve şuradaki iki videoyu da giderek gerçekten çok güzel videolar izleyebilirsiniz. Şu ve şu video. Gerçekten çok güzel videolar. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum ve bay bay.